Mahkeme 28 Şubat mağduru Salih Mirzabeyoğlu'nun infazının devamına karar verdi. Mirzabeyoğlu'nun yaşadığı hukuki mağduriyetin anlamı ne? Mahkeme infazın durdurulması kararını neden tekrar bozdu? 16 yıl hapis yatan Salih Mirzabeyoğlu'nu nasıl bir gelecek bekliyor? Tüm bunları değerlendirmek üzere Salih Mirzabeyoğlu'nun avukatı Güven Yılmaz az sonra yarından önce de. Yarından önceye devam ediyoruz. Sayın seyirciler, ikinci bölümdeyiz ve birçoklarınca merak edilen bir hikayeyi masaya yatıracağız. Bakırköy'de mahkeme 28 Şubat mağduru Salih Mirzabeyoğlu'nun infazının devamına karar verdi. Mirzabeyoğlu'nun yaşadığı bu hukuki mağduriyetin anlamı ne acaba? Mahkeme infazın durdurulması kararını niye tekrar bozdu? Ve 16 yıl hapis yatan ve salıverilen ancak yine cezaevine dönme tehlikesiyle karşı karşıya olan Salih Mirzabeyoğlu'nu acaba nasıl bir gelecek bekliyor? Bu soruları soracağız kime? Salih Mirzabeyoğlu'nun avukatı Sayın Güven Yılmaz'a. Güven Yılmaz telefon hattımızda. Sayın Yılmaz, iyi geceler. Yarından önce hoş geldiniz. Merhaba.
İyi geceler, hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen soralım. İnfazın durdurulması kararı niye alındı? Öncelikle neden tekrar bozdu mahkeme? Bize burada biraz daha hepimizin anlayacağı şekliyle anlatırsanız çok sevinirim.
Elbette. Öncelikle VTR'nizde geçen bir husus belki seyredenlerimiz tarafından yanlış anlaşılabilir. Onu izah edeyim.
Buyurun.
Salih Mirzabeyoğlu hakkında bir ana dava var. Ana dava, ağırlaştırılmış müebbet aldığı dava var. Bir de Bakırköy'de 25 Ocak 2000 tarihinde Noel Baba operasyonu dediğimiz hukuki literatürde de isyan davası var.
Evet.
Dolayısıyla iki farklı dava var. Salih Mirzabeyoğlu cezaevinde bulunmasının sebebi ağırlaştırılmış müebbet hapsinin cezasının infazını çeker iken İstanbul 14 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapmış olduğumuz müracaat neticesinde yargılamanın yenilenmesinin talebini kabulüne karar verildi ve infazın durdurulmasına karar verildi. Dolayısıyla infazın durdurulması kararı neticesinde bilindiği üzere 22 Temmuz'da tahliye edildi. Diğer taraftan Bakırköy 3 Ağır Ceza Mahkemesi'nde de isyan suçundan ve yangın çıkarma suçundan ceza verilmiş idi. Bununla ilgili olarak da yaklaşık bir sene önce mahkemeye müracaat edilmiş idi. Bakırköy 3 Ağır Ceza Mahkemesi bu mahkeme yaptığımız müracaat neticesinde de yeniden yargılamayı kabul etti ve infazı durdurmuş idi. Fakat daha sonraki heyet değişiklikleri neticesinde mahkeme yanlış bir şekilde, yanlış bir uygulama ile duruşma açması gerekirken dosya üzerinde yaptığı incelemelerle yeniden yargılama talebinin reddine ve infazın devamına şeklinde bir karar verdi.
Vermiş olduğu bu karara bizler bir üst mahkeme olan Bakırköy 4 Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz ettik.
Evet.
Dolayısıyla yapmış olduğumuz bu itiraz Bakırköy 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi. Yani bu kabul şu anlama geliyor. Siz yeniden yargılamayı kabul ettikten sonra duruşmaya devam ederek yeni bir hüküm tesis etmeniz gerekirken yeniden yargılamanın reddine şeklinde bir karar veremezsiniz. Dolayısıyla yargılama yapacaksınız tarzında anlamında bir karar verdi. Şimdi bir yandan yeniden yargılama yapılacak. Yani bu yeniden yargılama yapılacak nedir? Demek ki bir önceki verilen hükümde sanık lehine değişen bir durum var. Yani sanığın kuvvetle muhtemel beraat etmesi mümkün.
Evet.
Kuvvetle muhtemel beraatın yanında belki cezasının azalması mümkün. Dolayısıyla sanığın lehine olan bu durum çerçevesinde infazın da durdurulması tabii bir hal iken 312. maddedeki belirtilen yasal çerçevede infazın durdurulması mahkeme tarafından karar verilir tarzındaki 312 maddesi çerçevesinde infazın durdurulması talebini reddine şekli bir karar verdi. İşin esasında bu 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu kararda bu şekilde son fıkrada bunu söylememesi gerekiyordu. Çünkü bu kararı verecek olan, netice itibariyle yargılama yapacak olan Bakırköy 3 Ağır Ceza Mahkemesi.
Evet.
Biz Bakırköy 3 Ağır Ceza Mahkemesi'ne bu konuda yargılamanın yenilenmesi talebi, itirazına ilişkin talebimiz kabul edilmiştir.
Evet.
Dolayısıyla infazın durdurulmasına karar verin şeklindeki yaklaşık 20-25 gün önce vermiş olduğumuz dilekçemiz dikkate alınmadan maalesef dün itibariyle dosya infaza intikal ettirildi. Dolayısıyla o mahkemede yargılanan ve infazı tamamlanmamış olan başta Salih Mirzabeyoğlu olmak üzere yaklaşık 30-35 kişi ile ilgili olarak tutuklama söz konusu olabilir.
Peki Sayın Yılmaz, şu ilginç değil mi? 3 ağır ceza önce infazın yeniden yargılama ve infazın durdurulması kararı veriyor.
Evet.
Ama bundan sonra o 3 ağır cezada heyetin değişmesinden sonra bu tarz bir aynı mahkeme, yani 3 ağır ceza başka bir karar veriyor tam aynı ve siz 4'e başvuruyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet maalesef.
Peki 3 ağır ceza nasıl böyle bir karar vermiş oluyor? Yani heyet niye değişti bir? İkincisi yasalar zaten açık değil mi? Yani 3 ağır cezada bir heyetin verdiği bir kararı heyetin değişmesinin ardından aynı şartlar mevcutken nasıl farklı bir kararla karşı karşıya kalınmış olabilir?
Evet, işin esasında bu dava ile ilgili olarak bunu bir ölçü olarak tuttuğumuzda Türk hukuk sisteminin tartışılması gerekmekte.
Evet.
Aynen söylediğiniz gibi aynı hadiseyle ilgili, birbirine benzer hadiseyle ilgili olarak maalesef mahkeme hakimlerimiz, mahkemelerin adı her ne kadar aynı olsa bile oraya tayin edilen mahkeme üyeleri maalesef farklı farklı düşüncelerde oluyorlar. Farklı farklı yorum getiriyorlar. Halbuki yoruma tabii yoruma açık olan bazı maddeler vardır ama bunlar yoruma açık maddeler değil.
Evet.
Yani hukukun siyasallaşması sürecinde herkes farklı farklı kararlar verebiliyor bu çerçevede. Tabii ki asıl olan yasa maddeleri bellidir. O mahkemenin üyesi kim olursa olsun, hangi görüşe, hangi dünya görüşüne, hangi hayat tarzına sahip olursa olsun her halükarda önüne gelen dosyayı hukuki olarak nitelendirmeli ve eldeki mevcut delillere göre hareket etmelidir. İşin esasında bir de şunu da eklemek isterim. Yani bu çerçevede yani yeniden yargılama müessesesi içinde 312. maddede bir garabet gibi durmaktadır. Yani bu yasal düzenlemenin de yapılması lazım. Yani bir yandan yeniden yargılama kararı mahkeme tarafından kabul edilecek. Fakat infazın durdurulması mahkemenin takdirine bırakılacak. İşte mahkemenin takdirine bırakıldığında <laughs> maalesef böyle bir durum çıkıyor. Aynı mahkeme hem yargılamanın yenilenmesini kabul ediyor hem de infazı kabul etmiyor. Yani şu, diyor ki sen suçsuz çıkabilirsin, beraat edebilirsin ama yine de git yat. <laughs> Yani kabaca böyle bir şey çıkıyor ortaya.
O halde dediğiniz gibi yeniden yargılama sonucunda suçsuzluk ortaya çıkarsa o yattığı süreyi nasıl geri alacağız?
Geri alamayacağız. Onu da işte CMK 141. maddeler düzenlenmiş. Eğer haksız bir şekilde cezaevlerinde yatıyorsanız tazminat istersiniz diyor. Yani bir günlük bir hapis cezasının, bir günlük bir hürriyeti tahdit edilmesinin bedelini artık takdir edersiniz. Ama mahkemeler maalesef yani en iyi ihtimalle asgari ücretten <laughs> hesap yaparak bir tazminata hükmediyor. Komik komik rakamlar. Ya dünyayı verseniz ne olacak? Haksız yere bir gün içeride tutulmanın bedeli midir? Bunun tartışılması lazım.
Sayın Güven, son bir sorum olsun.
Buyurun.
16 yıl zaten cezaevindeydi Salih Mirzabeyoğlu. Peki şimdi yeniden bu infazın devamına karar çıktığına göre tekrardan içeriye girebilir ve sanıyorum belli bir süre daha içeride kalabilir. Nasıl bir gelecek bekliyor Salih Mirzabeyoğlu'nu peki?
Şimdi bu ihtimal dahilinde ancak biz ümidimizi yitirmiş değiliz. Bizim Bakırköy 3 Ağır Ceza Mahkemesi'ne vermiş olduğumuz infazın durdurulması talebine yönelik dilekçemiz henüz mahkeme heyeti tarafından incelenmiş değil.
Evet.
Biz yine bu mahkeme heyetinin bu talebimizi dikkate alacağını ve yarın öbür gün heyet oluştuğunda bu noktada olumlu karar vereceğini düşünüyoruz. Mirzabeyoğlu açısından, yani diğer sanıklar açısından bu mümkün değil ama Sayın Mirzabeyoğlu açısından bir alternatif daha var. Yapmış olduğu 16 yılın içerisinden hukuki tabirle mahsup dediğimiz hadisenin söz konusu olması mümkün. Ona yönelik olarak da alternatif talebimizi de yaptık zaten mahkemeye.
Güven Yılmaz, çok teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de bakmaya devam edeceğiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
İzleyeceğiz bakalım neler çıkacak. Çok sağ olun yayına katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Alo.